Selamünaleyküm arkadaşlar. İstanbul'dayım. Sarayburnu'ndan Gülhane'ye giriyoruz. Burası şöyle göstereyim. Sirkeci'den Halka'ya giden, Halkalı'ya giden banliyö tren yolu sanırım kullanılmıyor. Şurası da Gülhane'nin girişi. Buradan direkt Sultanahmet'e. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet, Gülhane'nin içindeyiz. Şöyle etrafı biraz göstereyim. Ha. Evet, eskiden Müslümlerin, Ferdilerin, Orhanların, bütün babalarının burada konser verdiği meşhur Gülhane Parkı'ndayız. Şimdi birazdan eğer duruyorsa onların çıktığı sahneye doğru gideceğiz. Eskiden insanların tek eğlence yerlerinden biri Gülhane Parkı'ydı. Tabii ki şu an sadece park olarak kalmış. Girişinde büyük bir hayvanat bahçesi vardı. Tabii onlardan da eser yok. Sadece millet bahçesi tarzında bir yere dönüşmüş. Hadi bakalım gidelim. İşte Gülhane'nin konser alanı eskiden burasıydı. Şimdi yerini tabii şey kalmamış. Şöyle seyyar bir platform koymuşlar. Gülhane, Gülhane. Evet arkadaşlar, şu an bulunduğum tam nokta Gülhane şenliklerinin yapıldığı nokta. İşte Müslümler, Ferdiler, Orhanlar, halk konserlerinin olduğu yer. Tabii ki yerinde yeller esiyor. Hemen şöyle bir göstereyim alanı. Normalde şu karşı taraf komple ve buralar hınca hınç dolu olurdu. Şuralarda sahneler vardı. Kalıntıları kalmış. Şu aşağısı sahneydi. Buralar full doluydu. Şimdi burada da Yaz Şenlikleri adı altında bir platform kurmuşlar. Herhalde eski günleri yad edecekler. Ama meşhur yer Gülhane'nin halk konserlerinin yapıldığı alan burası. Buralar hınca hınç, her yer full dolu olurdu. Millet birbirinin üzerine çıkardı vallahi. Çık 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 çık. Hoba. Çal abi, çal abi, yılan. Tam bir yılan. Hadi bakayım, devam ederiz.